Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Franco karakterini aldığım 5 girdik takımla tanklık yapacağım. Bakalım neler olacak şimdiden. Rakibin baş belası olacağım abi. Buff çekeceğiz, tilt edeceğim, her şeyi yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Gel bakalım, gel gel gel. Arkadaşlar CYC orman çok Ne kadar İnşallah çekici olabileceğimi size göstereceğim. İyi günler abi. Bakalım ne olacak. Manamız burada çok iyi. Bunu kabul ediyorum. Tam isabet. Çok güzel. Şu an orman olduğu için hasar bence gayet iyi yani.
Gördüm onu kanka.
Gayet iyi.
Süpersin.
İlk kanı aldık.
Alabiliriz bunu.
Abi buralar tehlikeli. Toplar bizi vallahi bu.
Çarpı boşa attık ya. Allah kahretsin.
Alev atışı var. İnfazı var, okey. Uy. Şunu tank alalım.
Renk hızlıysan
Üstü uğramamıza gerek yok.
Ahmet midde sıkıntı yok. Size bir ders vermenin vakti geldi.
Yok yok kanka ya, hallederim ben.
Aha Red'e doğru ben bir...
Çok güzel arkadaşlar, orman hasarını
Aga be, çalamadım ya.
yaptık ya. Şimdi
Beni içeri aldı kafası bu. Ultisi yok şeyin. Yinin arkadaşlar.
Çok vurdu. Skill kanka çok güzel.
çok güzel, harika.
Yinin ultisi yok. Üste gank atabiliriz isterseniz. Ama kaplumbağanız var.
Üste gelmeyeyim mi?
Kaplumbağa var, kaplumbağa reis.
Direkt kaplumbağaya başlayalım. Ben de milli.
Aynen.
Kanka ormancı ürünüyleyim ya, avantajım var.
Üste teksin kanka.
Ben şu yiyin geliyor
Burada. Ha, gördüm.
sağda.
Öleyim lan.
Çok güzel.
Önümü kapatma. Sıkıntı.
Çek bitirelim.
Hızlı bir şekilde ormanıma dönüyorum.
Sağa sola bakıyorum.
Yukarıda ne oldu?
Ama yukarı gidiyor burada. Lan hayır. Üste gitti lan, o ışınlama attı. Kanca atamadım.
Yusuf sakin ol lan.
Abi adam ölecek. Abo.
Beni içeri aldı.
Nice.
Geliyorum kanka. Sakin ol.
Kanka çıkınca tamam.
Kanka mavimi almam lazım.
Tamam tamam kanka.
Akdeniz çıktı, onu da alayım ben.
Akdeniz, Karadeniz.
Lan otoskill'e bas. Tövbe tövbe.
<laughs>
Şu konsantre enerjiden önce kitap alayım da arkadaşlar. Mana sonradan sıkıntı olmasın. Güzel.
Üstü gördüm kanka, geliyorum.
Bayağı daha çok. Yukarı geliyorum seni bekliyorum. Yap aksiyonu.
Gel buraya. Ya ben buyum ya.
Çok güzel. Onu da sal, onu da sal, onu da sal, onu da sal.
Sen de o.
Sal, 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 sal. Çok güzelsin.
Van Van'a içeri almış abi, çabuk gel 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 gel.
Kanka gel.
Neyi? Van Van'ı mı içeri aldı?
Sen mi kardeşim içeri alırsın ha?
Aldım.
Vur şunu reis. 10 numara.
Çok güzel. Harika, harika. Harika. Ne yapalım?
Tertemiz.
19 saniye var şeye. Redleri duruyor mu?
Aynen, rakip red alabilirsin abi. Olmadı
Şunu bir kes.
Kimi kestin oğlum?
bizim ADC düştü.
Tamam, sıkıntı yok. Kanka kaplumbağaya bir altta aslında.
O 6.
Düşmez ona diyeceğim de.
Takım arkadaşın katledildi.
Düş.
Onu.
Vallahi onu aldım maalesef.
Daha geldim. Evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Yin geliyor.
Kanka o buraya gelemez ya bu saatte.
Vallahi Esmer de var, biraz seri olun abi.
Tek kanka.
Iy. Ulti yok bende.
Şurayı ittirelim bir.
Bunu düşürürüz aslında var ya.
Arkadan Yin geliyor.
Aa bana niye çok vurdu bu?
Ne alacak?
Çok kötü oldu. İnşallah ölmez Osman abi.
Ultim varsa direkt ulti diyeceğim. Ha, ultin yok kanka.
Ya
Temizle temizle temizle. Basit alalım bari güzel.
bahse atıyorum ben. Üste takılacağım biraz.
Ben de şurada safe safe takılayım.
Aynen öyle.
Bundukları gibi ölüyorum valla.
Biraz daha toplu gezeriz.
Bizim ADC kasamadı çünkü.
Saldırı altında. Kastı ya.
Onun farkı yok şu an.
Oo, pusulalar pusulalar. Sal sal buraya baba.
Ultisini açar burada.
Vallahi Allah cezanı vermesin.
Abi geliyor.
Hepsi burada ya.
Geliyorum oraya.
Abo. Osman abi çaldılar, dikkat et şurada.
Biliyorum biliyorum.
Kaçarsın ondan parcı. İçeride.
O ultisine yok ki, açamadı.
Oy.
Abi topuk. <laughs> Temel Reis sakin ol. Ya bu gitmiş. Gitmiş var ya, almış şeye bitmeyen savaşı, o yüzden canı çalıyor ya.
Değil mi? O adam olmasaydı onu keserdin ha.
Ya ben de şimdi yansıma zırhı çıkacağım buna karşı.
Sıkıntı yok.
Şu an güzel gidiyoruz aslında.
Bunları öldürdüm.
Ayar oldum ADC ya. O kaplumbağadaki adam aldı.
Oy.
Çok güzel.
Helal.
Çok güzel oldu.
Aga be.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ultiyi erken attım, orada biraz takıldı. O işimize geldi açıkçası. O orada biri var.
Ben de. Ben çıkarım ama ya.
Bana gelir mi acaba? Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam pusmuş orada ya. Lan bu kadar mı şey olur ya?
Ya
Takım arkadaşın katledildi.
üstte rahatsınız. Tek ADC var.
Mid'e bakacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Kancam etmedi ki oraya.
Buraya kadar.
Güzel aldım ben yapacağım.
Düşman katledildi.
Kanka çalıda şey var. Tig var, dikkat et. Şurada.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Kaplumbağaya vuramıyorum. Yin nerede acaba?
Ha, Tig yukarı gitmiş.
Burada burada. Şunu ultra kanka direkt ya.
Geri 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 geri.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Slowlayacağım ona. Yine arkadan gelecek ya.
İn değil de Louis çok vuruyor şu an aralarında.
Güzel tuttum. O da bizi toplar ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü. Lan
Kanka uy.
Ah be. Kanka çok ballı ya.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Benim hasarım daha yeni yeni gelmeye başladı ya.
Nerede o kanka?
Ultisi yok onun. Çok güzel.
Süpersin.
Hep siz mi pusacaksınız ha?
Takımın bir kule yıktı.
ADC
Alırsınız orayı. Tik toplayacak.
kanka hep tek kaç.
<laughs> Sal beni oğlum adamı.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan Allah kahretsin.
Yusuf hiç çekme kanka, ölürüz.
Aynen vazgeçtim.
Geri çekil.
Ben yolundayım valla.
Fiske miske atıyor bu. Tamam tuttum bunları. Biraz daha hasar vereyim çıkayım. Atlıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Geri geri geri.
Louis çok güzel yerlere ulti atıyor ya.
Tam isabet.
Altı oynuyorlar. Oy oy oy. Bence direkt bize kaç altı.
Evet.
Geleceğim arkadaşlar. Kalkacağım. Bir şekilde oynayayım. 4 orada almasınlar ya.
Oy.
Güzel takip ediyor.
Düşman katledildi.
Bana atlayacak ya bu. Kanka.
Atlayamaz ya.
Ben de tuttum.
Tigran ultisi var. Girmeyin. Esmer atlattırma kanka.
Orada kanka tuttum onlara. Çekebilirsen.
Kancam yok şu an.
Tamam. Abi Louis'e dikkat ya.
Tam isabet.
Tamam, önden girdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Alın bunu. Süpersin.
Oo.
Düşman 2'de 2 attı.
Oyna buraya da kanka, oyna oyna.
Süpersin.
Bak canı sıfır orada da. Ben de ölürüm kanka gidersen.
Oy, fiskem yok.
Kanka
Girerdim de fiskem yok.
Şu minyonuna girelim kanka şu kuleye. Attım ultimi. Canı çok az. Ha, öldü.
Oy.
ultiye bak.
Adama direkt tek attı.
Ha, o kadar vurmam sandım ya.
Yok kanka
Lamia vursun hocam.
beni tutamazlar ha.
<laughs> Karma, karma çok.
Bunların diğer ne?
CC Arapatı gibi sonradan açıldı.
Ha, CC öyle ya. Öne geçtim var ya, tutulmuyor ki.
Ya bak kaç kez yeni yakalandım.
Yine de sıkıntı ya. Hemen eritiyor ya.
Ağaç onu ultine de. Tamam.
Ne oldu lan? Lan ben şey
Tamam.
Bir saniye şunu beni ittirelim.
Louis'i çalıdı. Tig'le beraber şuradadır. Aa, Tig burada. Beyefendi. Bak gördün mü?
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Yukarıda Yeze çok rahatsın sen kanka.
Ben de şuraya
Ne kadar çekici
Böyle canlara bak.
Ultini yeme kanka onun.
Tuttum bunu da. Şunu keserim abi burada.
Çok iyisin. Mide döneriz şimdi.
Gel gel kanka gel.
Takımın bir kule yıktı.
Aga be, minyon düştü elime ya. Kucağıma.
Seri katil.
Güzel.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Süper süper süper.
Takımın bir kule yıktı.
Lord alırız aslında. Dakika 14.
Savaşçı var.
Durdurulamıyor.
Bence Lord ya bitmez kanka burada.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Nasıl orman eritiyor ama? Hı?
Ne biçim öyle görmüyor musun? Baksana.
Allah. Ama Louis ulti atabilir bir yere ha.
Tam isabet.
Takımın lordu katletti. Buraya kadar. Buraya kadar.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman katledildi.
Sana yedi kanka da.
Bir tane daha skill vursam ölecek de yaklaşmak istemiyorum ben.
Lan düz vuruş atamıyorum.
<laughs>
Ah be!
Güzeldi.
İşte bu.
Altta. Oyna oyna kanka, direkt oyna o zaman.
Vallahi koşa koşa gidiyorum şu an kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Oy, skillim kaçtı kaç.
ADC.
Oynamıyor, oyalan.
Takımın bir kule yıktı.
3 saniye var kanka ultimi.
Düşman katledildi.
Heh. Kaç kaç, topuk topuk topuk. Nice.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ha, Louis gelmiş.
Osman abi şu buff'una böyle bir kanca atsam ne yaparsın?
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Hı. <laughs> Direkt oyunu bırakır.
Tam isabet.
Hamleci de aldı bizim.
Olta geldi mi? Ah be.
Uy.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Kanka ultiyi açtım.
Abi ultimi bozdu ya Louis'e. Çok sinirlendim ya. Helal olsun. Sinirlendirdi beni, çekecektim birini de adam. <laughs> Neyse arkadaşlar, elinize sağlık. 10 numara.
Elinize sağlık.